Sevgili öğrencilerim, bir başka ders çekiminde yine birlikteyiz. İngilizce dersi yedinci sınıf dokuzuncu ünite Environment ünitesiyle birlikteyiz. Ee, İngilizce öğretmeniniz ben Mustafa Ahat. Şimdi kelime ve konu anlatımına başlıyorum. Evet, environment çevre anlamında. Şimdi burada bayağı kelime e, haznemiz var. E, kullanacağımız kelime bayağı çok. Hem fiil olarak hem isim olarak cümle içerisinde de kullanacağız. Kitabımızda bazı bölümlerde geçecek. Hemen hızlı bir şekilde ben kelimelerimize başlayayım. Şu şekilde başlığımızla birlikte görünsün. Achieve başarmak anlamında, elde etmek. Ee, against karşı, air pollution hava kirliliği, air hava, appear görünmek, balance denge, bu fiil olarak dengelemek, be aware of farkında olmak, be careful dikkatli olmak, be responsible for sorumlu olmak, buy eco-friendly product çevre dostu ürünler almak, cause sebep olmak, change the ecology of the earth dünya ekolojisini, ekosistemini değiştirmek, chemicals kimyasallar, clean energy resources dediğimiz enerji, temiz enerji kaynakları, clean ya da fresh air, temiz hava, climate change, iklim değişikliği, climate, iklim, collect, toplamak. Cut down trees, ağaçları kesmek, damage, zarar vermek, dangerous, tehlikeli. Bazı kelimelerimiz e, wild animals dördüncü ünitede geçmişti. Dead zones, ölü bölgeler. Decide, karar vermek. Deforestation yine önceden geçen kelimelerimizden ormansızlaştırma anlamında. Destroy yine geçen kelimelerimizden yıkmak, mahvetmek, yok etmek anlamında. Destruction, yıkım, tahribat. Dig the soil ya da land, toprağı kazmak, eşelemek.
E, disappear, ortadan kaybolmak, yok olmak. Bu hayvanların hani yok olup da extinct dediğimiz neslinin tükenmesi. Eco-friendly, çevre dostu. Encourage people, insanları teşvik etmek. Environment, çevre. Environmental problems, çevre sorunları. Extinction of species, hayvan türlerinin yok olması. Face, yüz yüze gelmek. Farm fertilizers, tarım gübreleri. Food chain, besin zinciri. Gardener, bahçıvan. Give harm, zarar vermek. Global warming, küresel ısınma. Great losses, büyük kayıplar. Greenhouse effect, sera etkisi. Greenhouse, sera. Grow, büyümek, yetiştirmek. Harmful, zararlı. Humankind, insanlık. Hunt the animals, hayvanları avlamak. Important, önemli. In danger, tehlikede. Increase, artmak, yükselmek. Influence, etkilemek. Join campaigns, kampanyalara katılmak. Keep the air clean, havayı temiz tutmak. Keep the seas clean, denizleri temiz, temiz tutmak. Keep the streets clean, sokakları, caddeleri temiz tutmak. Demek ki keep, muhafaza etmek, tutmak anlamında. Buraya bir isim getirip clean ile beraber kullandığımızda orayı temiz tutmak anlamına geliyor. Kill the animals, hayvanları öldürmek. Land, biraz önce soil geçmişti, kara anlamında. Litter the streets, sokakları kirletmek. Bunu mesela don't litter ya da you mustn't litter the streets şeklinde cümle kurabiliriz. Local authorities, e, yerel yetkililer. Make a hole, delik ya da çukur açmak anlamında. Yani bunlar mutlaka kitapta bir şekilde geçiyordur. Bundan yani bu şekilde vardır kelimelerimiz. Make a good efforts, make good efforts, iyi çaba sarf etmek, çabalar hatta gayret anlamında. Make new products, yeni ürünler yapmak. Mammal extinction dediğimiz memeli neslinin tükenmesi. Melt glaciers, buzulları eritmek, buzulların erimesi ya da nature, doğa, necessary, gerekli, next generations, sonraki ya da gelecek nesiller. Ocean, okyanus, plant a tree, ağaç dikmek.
Pollute kirletmek, pollution da zaten kirlilik olarak isim hali buradan türetilmiş. Prevent engellemek, önlemek anlamında. Produce üretmek. Protect animals hayvanları korumak. Public transportation toplu taşıma. Rainforest yağmur ormanı. Recycling facility geri dönüşüm tesisi. Remanufacture yeniden imal etmek. Respect saygı duymak. Responsibility sorumluluk. River akarsu. Save energy enerji tasarrufu yapmak. Save the environment çevreyi korumak, kurtarmak anlamı da var burada. Save the planet gezegeni kurtarmak ya da korumak. Aynı protect gibi. Scientist bilim insanı. Sea creatures deniz canlıları. Sea deniz. Seed de tohum, hayvanlar için de yem anlamına gelebiliyor. Evet, shovel kürek. Mesela take a shovel, make a or dig a hole, bir delik işte aç, e, toprağı açmak anlamında. Plant a tree, bir ağaç dik. Close the soil, işte e, toprağı ört. Water the işte tree, ağacı sula. Bu bir e, nedir? Bir süreçtir, ağaç dikme süreci gibi. Solar energy, güneş enerjisi. Solution, çözüm. Solve'dan geliyor zaten bu çözümde, çözmek anlamında. Sort out, ayırmak, ayrıştırmak. Stop, durmak, durdurmak. Take action, harekete geçmek. Take efficient precautions, etkili önlemler almak. Temperature, sıcaklık ya da ısı. The balance of nature, doğanın dengesi. Threaten, tehdit etmek. Throw, atmak, fırlatmak. Turn off lights, ışıkları söndürmek, kapatmak. Use less water and electricity, daha az su ve elektrik kullanmak. Use our own cars, kendi arabalarımızı kullanmak. Use renewable energy, yenilenebilir enerji kullanmak. Waste materials, atık malzemeler. Water, su ya da sulamak. Wild animals, vahşi hayvanlar. Wind turbines, rüzgar türbinleri. Wind energy, rüzgar enerjisi.
Konu anlatımı kısmına baktığımızda Environment, çevre ünitesinde obligation ya da prohibition dediğimiz zorunluluk veya yasaklama ve yasaklama. Must, mustn't'ı görüyoruz. Yasakları veya kuralları ifade etmek için ya da bazı durumlarda daha çok güçlü öneride bulunurken must olumlu ya da mustn't olumsuz kullanırız. Bunlar genelde zorunluluk ifade eden kalıplardır. Must, meli, malı anlamında. Olumlu cümlelerde hemen özneden sonra kullandığımız şuradaki cümlelerimize bakalım. You must keep the environment clean. Sen çevreyi temiz tutmalısın. We must use renewable energy. Biz yenilenebilir enerji kullanmalıyız. You must turn off the lights. Işıkları söndürmelisin, kapatmalısın. You must brush your teeth. Dişlerini fırçalamalısın. You must finish your book by tomorrow. Yarına kadar ödevini bitirmelisin. You must listen your teacher carefully. Listen to your teacher carefully diyelim buna. Ee, you must drink water. Su içmelisin gibi. Bunları da olumsuz cümlelerde kullanacak olursak mustn't yapıyoruz. You mustn't leave the lights on. Bu ışıkları söndürmelisinin tam tersi, ışıkları açık bırakmamalısın anlamında. We mustn't cut down trees. Ağaçları kesmemeliyiz. We mustn't keep the tap running. Musluğu açık tutmamalıyız. She mustn't speak to her teacher. Öğretmeniyle konuşmamalı. You mustn't pass when the traffic light is red. Kırmızı ışık yandığında ya da ışık kırmızı iken trafik ışığı geçmemelisin. You mustn't cheat during the exams. Sınavlarda kopya çekmemelisin. Yani öğretmeni, arkadaşlarını aldatmamalısın. He mustn't smoke. O sigara içmemeli. Evet Mustafa, abone ol. Because ve so kullanımı var. Because çünkü anlamında ve reason dediğimiz bir şeyin neden olduğunu, neden meydana geldiğini açıklamak için kullanılıyor. Mesela she went shopping, alışverişe gitti. Because there was no food in the house. Evde hiç yiyecek yoktu ya da kalmamıştı. I was happy, mutluydum. Because I passed my exam, çünkü sınavımı geçtim. Ya da bunu sınavımı geçtiğim için mutluydum diye de çevirebiliriz. Because'la so'nun biraz farkı, E, because'da işte burada sebep belirtirken e, so'da da sonucun ne olduğunu açıklamak için kullanılıyor. Aynı şuradaki cümleyi burada kullanmaya çalıştım ben. I passed my exam. Sınavımı geçtim. So I was happy. Bu yüzden mutluydum. Yukarıda I was happy because I passed my exam diye sonuç bildiriyordu. Burada da e, ne bildiriyor? Pardon, burada sonuç bildiriyor. E, diğerinde de reason, sebep belirtiyordu. So'yu dediğimiz gibi e, durumun sonucunun ne olduğunu açıklamak için kullanılıyor. Mesela she needed some money, so she went to the bank. Paraya ihtiyacı vardı. Bu yüzden bankaya gitti. İşte she needed some medicine, ilacı ihtiyacı vardı. So she went to the e, pharmacy, eczaneye gitti. Çünkü e, ilacı ihtiyacı vardı. Bu yüzden eczaneye gitti şeklinde cümlemizi çevirebiliriz. E, ben öncelikle e, teşekkür ederim dersime katıldığınız için. Thank you for joining my session. Don't forget to subscribe, abone olmayı and like my channel. E, kanalımı beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda comment dediğimiz yorum da yapabilirsiniz. Ben e, öğretmeniniz, İngilizce öğretmeniniz Mustafa Ahat. Hepinize hoşça kalın diyorum. Görüşmek üzere. Gelecek dersimizde. Hepinize iyi günler.